When I popped off, then you go gave me just a little bit.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already
Cücü bitlenmiş, cücü bitlenmiş, cücü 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 bitlenmiş, cücü kay, düş. Bit ilacı sık, pıs. Bit ilacı, pıs. Bit ilacı, rezillik, ha.
Gummy, gummy, gummy bear.
Bang, she shot me one time. Bang, she shot me two times. Bang, bang, bang.
Unicorn.
En çok söylediğin yalan nedir?
Merve'lere gidiyorum deyip hiçbir zaman Merve'lere gitmedi.
Nereye gidiyorsun peki?
Ahmet'lere gidiyorum.
Merveller kötü kötü, merveller kötü kötü, merveller zalim zalim.
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sebep.
Hey, what's up everybody? This is
Aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Cinderella koymuşlar ama sindiremiyor. Yazık sana oğlum.
Şıp şıp su sesi, blok blok su sesi, blok.
Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık, sevmiyor musun? Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver.
Güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duası.
Bize de okur musun?
Okurum. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdina sıratel lezine kul huvallahu.